T V üç yüz altmış altı ekibi olarak otuz dördüncü Uluslararası Sarımsak Festivali'ne geldik ve festivalin nasıl geçtiğini halkımıza sorduk. Hep birlikte dinleyelim. Merhaba.
Merhaba.
Festival sizin için nasıl geçti?
İyi geçti tatlım.
Bugün ilk defa mı geldiniz?
Evet.
Peki neler sizi etkiledi?
Daha yeni geldik.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Çok güzeldi. Ben altın çocuğum. Benim için her şey güzel geçiyor. En çok ben kaç senedir buradayım, her şey aynı ya. Bir şey yok sevdiğim açıkçası. Bence daha güzel sanatçılar gelebilir, daha eğlenceli.
Güzel geçiyor ama daha iyi olabilirdi bence. Yani daha iyi sanatçılarımız gelebilirdi. Ee, oyuncakları daha fazla hani bilmiyorum seçenek olabilirdi.
Buralı mısın?
Buralıyım. Konser alanını çok sevdim aslında. Hani büyük ekran falan var yani. Bilmiyorum, orayı daha çekici geldi. Diğerleri çocuklara göre zaten.
Evet. Güzel sohbetin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Merhabalar.
Merhaba.
Güzel. Bizim için eğlenceli.
Çok heyecanlı. <laughs> Bu kadar yani. Festivalde mi?
Ben...
Evet.
Ee, bir tane oyun var şurada. O çok etkiledi bizi.
Daha fazla sanatçı gelebilirdi ya da Günü uzatabilirdi.
Aynen.
Daha kısa geçti.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Merhaba. Öncelikle nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
Ee, festival sizin için nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor, eğlenceli, hani kültürel bir ortam. Ee, bizim Kastamonu halkı için hep e, olan bir ortam değil bu. O yüzden senede bir olduğu için güzel kalabalık.
Değerli ve kıymetli.
Evet, kesinlikle.
Buralı mısınız?
Evet.
Bence de e, Kastamonu için önemli bir festival.
evet. Hem kaynağı hem insanlar için bir eğlence ortamı. Ee, hem sarımsağın böyle zorluğunu atmak için insanların böyle hani keyif geçirebilmesi gereken bir yer.
Terapi gibi.
Çok güzel geçiyor.
Gün için
Gezdim bayağı işte, dolaştım.
Konseri bekliyorsunuz sanırım.
Tabii ki. Konseri bekliyorum.
Her gün burada mıydınız?
Evet.
Festival sizin için nasıl geçiyor?
İyi, güzel. Güzel.
Buralı mısınız?
Evet, ben buralıyım. Evet. Gezdik, dolaştık, Konsere girdik.
Gezdik, dolaştık.
Öyle.
Haluk Levent'i mi bekliyorsunuz?
Evet.
İyi seyirler, iyi eğlenceler. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ve çok memnunuz ve bu seneki festival daha çok güzel geçiyor. Ve memnunuz bu kez bu seneki festivalden. Allah bizim vatanımızı, milletimizi korusun. Çok güzel şeyler yaptık. Gondola bindik, gezdik, dolaştık ve buralıyım ve çok memnun kaldık bugünkü festivalden de.
Çok güzel geçiyor. Ben iki gündür buradayım. Zaten Taşköprülüyüm. Gayet güzel geçiyor. İlk buraya geldik. Şu an halk oyunlarını izliyoruz.
Konseri mi bekliyorsunuz?
Evet, konseri bekliyoruz.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Eğlenceli, güzel.
Buralı mısınız yoksa il dışından mı geldiniz?
Yani buralıyız ama il dışındayız şu an.
Evet.
Vallahi önce geldik, biraz etrafı gezdik, e, pazara falan gittik. İşte şimdi de gösteriyi falan izliyoruz. Daha yeni geldik, çok olmadı geleli.
Konseri mi bekliyorsunuz?
Evet.
İyi eğlenceler diliyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. otuz dördüncü düzenlenen Uluslararası Sarımsak Festivali'nin ana sponsoru sizdiniz. Neler hissediyorsunuz?
Kastamonu'ya ve e, ülkemize yapabileceğimiz her türlü katkının bizi ve ailemizi mutlu ettiğini bilerek gurur duyuyorum sadece.
Peki geri dönüşler nasıldı? Neler etkiledi sizi?
Denir ki yani etkileyen çok şey var. Ee, her şeyden önce e, festivalin yaratmış olduğu ekonomik canlılığın, e, burada insanlar, insanlarımıza yapmış olduğu katkıyı gördüğümde bundan çok mutlu oldum. Zira e, gitmiş olduğumuz işletmelerde efendim biz şu anda satacak hiçbir şey kalmadı, her şeyimizi bitirdik diyerekten duyduğumda ben açıkçası burası adına çok sevindim. İnşallah hani e, böyle böyle çok çok satışları olur, kazançları bereketli olur. Ama tabii biraz hazırlıklı da gelmelerini e, bir dahaki festivale istiyoruz.
Ee, biz de halkın içerisine girdik, biraz nabzı yokladık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Emekleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki ana sponsor olmuşsunuz. Sizi tanımak bizim için çok mutluluk verici bir şeydi. Ee, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım, öncelikle Sarımsak Festivali'ni düzenlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu sene çok güzel bir e, festival oldu. Geri dönüşler ve katılımlar nasıldı?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, iki sene ardından e, Sarımsak Festivalimize devam ediyoruz. Bu sene otuz dördüncüsünü düzenliyoruz. Ee, katılım derseniz çok yoğun bir katılım var. Taşköprü adeta bir mahşer günü. Ee, biz bunlardan memnunuz. Ee, kazasız belasız bitireceğiz inşallah. İnşallah otuz beşinde düzenlemek nasip olur bize.
İnşallah. Peki Sarımsak Festivali sizin için ne ifade ediyor?
Sarımsak Festivali bizim için Taşköprü'nün toyu, toyunu ifade ediyor. Yani düğününü ifade ediyor. Tabiri caizse bizim bugün düğünümüz.
Ee, peki bir dahaki sene neler değişebilir? Bizi neler bekliyor? Bir bilgi verebilir misiniz?
Vallahi her sene üstüne kattı, katıyoruz. Hep katıyoruz ama bir dahaki sene için e, biz de gizli kalsın, olur mu?
Peki. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Emeklerinize sağlık.
Sağ